Evet, ben de çekilmek istemeyen gruptayım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim hepimiz için.
Oy numaranız.
336. 336.
Zeynep Hanım. Hayırlı olsun. Sendeyiz. En baştayız.
Zafer bizim değil.
Teşekkürler.
Becereceğim galiba. Ay bu kadar kısa sürede bu işte bazı. Evet. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olsun. Geldim, oyumu kullandım, gidiyorum. Bu kadar.
Ya bir anda asistanınızı bırakıp çıkıp şey olunca biz dedik hani başka bir şey mi var diye.
Hı hı. Ne olabilir mesela?
Yok yok canım, estağfurullah.
Yani oyumu kullanmamak gibi bir şey olmayacağına göre her şey yolunda.
Bodrum.
Şeyim yani böyle bir adapte olamadım. Uçaktan indim, midem kötü, kalabalık, sıramı bekledim. Oyumu kullandım, gidiyorum.
Ya süper. Bodrum'dayım dediniz. Biraz klip galiba.
Evet, güzel bir çekim yaptık ama sürpriz söyle yok değil. Bir programa konuk oldum. Harika yeni bir program geliyor.
Evet.
Oranın konuğuydum. Onu çektik. Tabii böyle biraz teknede falan bir sarsıldım yani. Kendime gelmeye çalışıyorum.
Ondan dolayı diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Evi taşıdık ama kendiniz bir oy kullanıyorsunuz. Yani ikamet yani şey Urla'daki evden.
Ben taşımadım ki eve. Yo. Ben Urla benim yazlığım. Öyle bir haber çıktı da.
Hani şimdi sürekli oradasınız ya.
Boşluklarda kaçıyorum. İkametim İstanbul'da, buradayım yani.
Peki.
Gidip geliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, sağ olun. Geçmiş olsun bu arada.
Hepimize. Görüşürüz.
Teşekkürler.